Merhaba. Bugün bir Şubat iki bin yirmi altı Pazar. Herkese iyi günler dileriz. Sizler için yabancı basının etkili ve seçkin gazetelerinden derlediğimiz haberleri sunmaya başlıyoruz.
Evet, ama bugün size klasik bir haber akışı yerine olayların biraz daha derine inelim istiyoruz.
Elimizdeki kaynakları incelediğimizde hepsi birbiriyle bağlantılı bir tema gördük aslında.
Aynen öyle. Güç, sosyal, ekonomik, teknolojik ve tabii devlet gücü. Bugün bu güç ağlarının dünyamızı nasıl şekillendirdiğine bakacağız.
O zaman bu ağların belki de en karanlık olanıyla Jeffrey Epstein dosyalarıyla başlayalım. A B D Adalet Bakanlığı devasa bir arşivi kamuoyuna açtı.
Devasa derken üç milyon sayfadan fazla bir arşivden bahsediyoruz.
İnanılmaz. Bu bir skandaldan çok daha fazlası gibi duruyor, değil mi? Adeta bir ilişkiler ağının röntgeni çekilmiş.
Kesinlikle öyle. Buradaki asıl mesele Jeffrey Epstein'ın kendisi değil zaten. Asıl mesele etrafında kurduğu o inanılmaz etki alanı.
Yani finans, siyaset, hatta kraliyet ailelerine kadar uzanan bir ekosistem.
Tam olarak bu. Ve bu ekosistemin para birimi sadece para da değil. Şantaj var, nüfuz var, sır ortaklığı var.
Manşetlerde en çok Prens Andrew ve A B D Başkanı Donald Trump gibi isimleri görüyoruz. Ama yüzlerce başka isim de var.
Evet.
Asıl etki bu daha az bilinen ama sistemi yürüten isimlerin ortaya çıkması olabilir mi? Tehlike asıl orada mı?
Çok doğru bir nokta. Prens Andrew vakası bu ağın nasıl çalıştığının mükemmel bir örneği aslında.
Nedir o örnek?
Kaynaklarda prensin bir kadının üzerinde dizlerinin üstüne çöktüğünü gösteren fotoğraflardan bahsediliyor. Ama daha da önemlisi, prensin Epstein'e sağladığı meşruiyet.
Nedir?
Düşünün, Epstein cinsel suçlardan hüküm giydikten çok kısa bir süre sonra, evet, iki bin on yılında bizzat prens tarafından Buckingham Sarayı'na davet ediliyor.
Evet.
Bu resmen ben dokunulmazım mesajı, bir güç gösterisi.
Yani bu sadece kişisel bir ahlaksızlık değil, aynı zamanda kurumsal bir çürüme. Sarayın duvarları ardında böyle birinin ağırlanması akıl alır gibi değil.
Ve bu manipülasyon sadece kapalı kapılar ardında da kalmıyor. E-posta yazışmaları ortaya çıktı.
Ne yazıyor o yazışmalarda?
Epstein, York Düşesi Sarah Ferguson'dan, yani Prens Andrew'un eski eşinden, kendisinin pedofil olmadığına dair bir açıklama yapmasını istiyor.
Kamuoyu algısını yönetmeye çalışıyor. Yani en yakınındaki isimleri bile bir piyon gibi kullanarak.
Aynen öyle.
Bakın, İngiliz siyasetçi Peter Mandelson'a verilen yetmiş beş bin dolar ya da Chelsea'nin ortağı Todd Boehly'ye yapılan toplantılar hepsi bu ağın farklı düğüm noktaları.
Bu skandal, görünür gücün arkasındaki görünmez ağları ortaya seriyor resmen. Güç mücadelesinin bir başka arenası da ekonomi tabii.
Tabii ki.
Ve şu anda A B D'de ekonomik gücün en tepesinde, yani Merkez Bankası Fed'de tam bir satranç oyunu oynanıyor.
Hem de ne oyun ama. A B D Başkanı Donald Trump, mevcut Fed Başkanı Jerome Powell'ın yerine Kevin Warsh'u aday göstereceğini açıkladı.
Bu piyasaları oldukça şaşırttı.
Evet.
Çünkü ilk bakışta tamamen çelişkili bir durum var. Trump aylardır Powell'ı faizleri yeterince hızlı düşürmediği için eleştiriyordu.
Sürekli eleştiriyordu.
Şimdi ise yerine sıkı para politikasını savunan, yani şahin görüşleriyle bilinen birini getiriyor. Trump'ın asıl amacı ne olabilir burada?
İşte tam da burada işin içine siyaset giriyor. Bu hamlenin asıl motivasyonu ekonomik değil, siyasi bir mesaj.
Nasıl bir mesaj?
Kevin Warsh, Fed'in mevcut düzenine kasa tutan bir isim. iki bin sekiz krizi sonrası piyasaya para pompalanmasını sertçe eleştirmiş, yani yerleşik düzen karşıtı biri.
Anlıyorum. Ee, Trump için bu Powell'a ve kurumun kendisine bir ayar verme hamlesi.
Aynen öyle. Politikadan çok sisteme meydan okuma sadakati ön planda.
Peki, bu durumun sıradan bir yatırımcı için, yani bizler için ne anlama geldiğini biraz açalım mı? Warsh'in istediği gibi Fed'in bilançosunu küçültmesi ne demek?
Çok basit bir dille bedava para döneminin sonu demek. Warsh, Fed'in piyasadan tahvil alarak yarattığı o likiditeyi geri çekmesini savunuyor.
Bu da borsayı etkiler herhalde.
Kısa vadede evet. Özellikle teknoloji hisseleri gibi büyümeye dayalı varlıkları seven yatırımcıları endişelendirir. Nitekim haberle dolar güçlendi, altın ve gümüş düştü.
Uzun vadede peki?
Warsh ve destekçileri uzun vadede bunun varlık balonlarını engelleyerek daha sağlıklı bir ekonomi yaratacağını söylüyor.
Bu ekonomik güç hamleleri sadece ülke içinde kalmıyor anladığım kadarıyla. Trump'ın Hindistan'ın İran yerine Venezuela'dan petrol alacağını açıklaması da bu büyük satrancın bir parçası sanırım.
Tam olarak öyle. Bu, A B D'nin ekonomik gücünü jeopolitik bir silah olarak nasıl kullandığının bir başka örneği. Hindistan gibi dev bir alıcıyı İran'dan uzaklaştırıp kendi etki alanına çekiyor.
Ekonomik güçten bahsetmişken günümüzün en büyük güç denklemini kuran teknolojiye, özellikle yapay zekaya geçmemek olmaz.
Orada da devlerin satranç oyunu var ama kurallar her gün yeniden yazılıyor gibi.
Kesinlikle. Yapay zeka alanında şu an tam bir kaos ve aynı zamanda bir fırsat anı yaşanıyor sanki.
Bir yanda çip devi Nvidia'nın sektörün lideri OpenAI'ya yapmayı planladığı yüz milyar dolarlık dev yatırım var.
Evet.
Ama bu yatırım şirket içindeki şüpheler nedeniyle askıya alınmış durumda.
Bu, acaba bir balonun içinde miyiz sorusunun en tepede bile sorulduğunu gösteriyor.
Diğer yanda ise Apple gibi bir devin panik halinde adımlar attığını görüyoruz. İsrailli Q nokta A I şirketini iki milyar dolara satın alıyorlar.
Ve daha da ilginci var.
Nedir?
Sesli asistanları Siri'yi geliştirmek için ezeli rakipleri Google'ın Gemini sistemini kullanmak üzere anlaşıyorlar.
Bu inanılmaz bir şey. Bu, Apple'ın yarışta ne kadar geri kaldığını kabul etmesi anlamına gelmiyor mu?
Hem de nasıl bir kabul. Apple gibi kendi ekosistemine takıntılı bir şirket için inanılmaz bir taviz bu.
Yarışın kuralları değişti demek ki.
Kesinlikle. Yarış artık en iyi ürünü kim yapacak yarışından, elinde yeterli teknoloji ve veri olan kim hayatta kalacak yarışına dönüştü. Apple, rekor satışlara rağmen yapay zeka çipi bulmakta zorlandığını itiraf ediyor.
Para var ama çip yok yani.
Aynen öyle. Bu sektördeki darboğazı çok net özetliyor.
Bu darboğaz Elon Musk gibi oyuncuları da daha radikal adımlar atmaya itiyor anlaşılan.
Evet, yapay zeka şirketi X A I için sermaye bulmak amacıyla Tesla ve SpaceX'i birleştirme seçeneğini bile düşünmesi bu yarışın maliyetinin ne kadar devasa olduğunu gösteriyor.
Ve bu maliyet sadece para değil, aynı zamanda veri.
Tabii. Musk'ın uydu interneti Starlink'in gizlilik politikasını güncellemesi de tesadüf değil, kullanıcı verilerinin yapay zekayı eğitmek için kullanılmasına izin veriyor artık.
Veri yeni dönemin petrolü.
Herkes kendi petrol kuyusunu kazmaya çalışıyor.
Tüm bu milyar dolarlık hamlelerin sonunda teknoloji yine insana dokunuyor. Kaynaklarımızda Z kuşağının yapay zeka ile kurduğu ilişkiye dair çok ilginç bir analiz var.
Evet, o çok çarpıcı.
Bizim neslimiz için bu her filmindeki gibi bir bilim kurgu senaryosuydu. Şimdi ise gerçek hayatta yaşanıyor.
Evet ve tam bir ikilem yaşanıyor. Pandemi sonrası artan yalnızlık duygusuyla başa çıkmak için bazı gençler yapay zeka sohbet robotlarını birer arkadaş, birer destek aracı olarak görüyor.
Bu, teknolojinin en insani ihtiyaçlarımızdan birine, yani bağ kurma ihtiyacına cevap vermesi demek.
Ama madalyonun diğer yüzü de var. Yapay zekanın sahte içerikler üretmesi, insanlığı yok etme potansiyeli gibi varoluşsal korkularla bu teknolojiyi tamamen reddeden bir kesim de var.
Z kuşağı bu sorunun tam ortasında kalmış durumda. Hem bir yoldaş hem de bir tehdit.
Aynen öyle. Bu teknolojiyle yaşamayı öğreniyorlar.
Bu teknolojik ve ekonomik güç savaşları yaşanırken, devletlerin en temel gücü olan kontrol ve güvenlik kavramları da dünyanın farklı yerlerinde sınanıyor. Mesela A B D'de Minneapolis'teki göçmenlik operasyonları.
O operasyonlar devlet gücünün bireyin hayatına ne kadar sert müdahale edebileceğini gösterdi. Özellikle beş yaşındaki Liam Conejo Ramos'un fotoğrafı.
Evet, o fotoğraf sembol oldu. Tavşanlı beresi ve örümcek adamlı sırt çantasıyla gözaltına alınması.
Olay o kadar büyük bir tepki çekti ki federal bir yargıç gözaltı yönteminin anayasaya aykırı olduğuna hükmetti Ve çocuğun babasıyla derhal serbest bırakılmasını emretti.
Bu, yargı gücünün yürütme gücüne dur dediği önemli bir an.
Kesinlikle.
Ve bu durum sadece hukuki bir tartışma olarak kalmadı, değil mi? İnsanların I C E korkusuyla hastane randevularını iptal etmesi, okulların etkinliklerini ertelemesi.
Evet, bu, devletin güvenlik politikasının toplumun temel hizmetlerini nasıl felç edebileceğini gösteren çok çarpıcı bir örnek.
Ve bu güç mücadelelerinin en kanlısı Pakistan'ın Biluçistan eyaletinde yaşandı.
Doğrudan bir meydan okuması.
Pakistan hükümetinin hemen Hindistan'ı suçlamasıysa bu yerel çatışmanın nasıl bir anda nükleer silaha sahip iki ülke arasında bir gerilime dönüşebileceğini gösteriyor.
Çok tehlikeli bir durum.
Güce karşı meydan okumanın bir başka şekli de protestolar tabii. Londra'da yetmiş dört yaşındaki insan hakları aktivisti Peter Tatchell'ın "İntifadayı küreselleştirin" pankartı nedeniyle gözaltına alınması.
Veya Güney Afrika'nın İsrailli bir diplomatı sınır dışı etmesi, bunlar da devlet politikalarına karşı sivil ve diplomatik gücün nasıl kullanıldığını gösteriyor.
Bütün bu anlattıklarımız gücün merkezinin aslında ne kadar kaygan bir zeminde olduğunu gösteriyor.
Kesinlikle. Kraliyet aileleri, merkez bankaları, teknoloji devleri, süper güçler. Hepsi bir şekilde sarsılıyor. İçeriden ya da dışarıdan gelen meydan okumalarla karşılaşıyorlar.
Bu da bizi bugünün son sorusuna getiriyor.
Evet, peki bu eski güç merkezleri sarsılırken ortaya çıkan boşluğu kim ya da ne dolduracak?
Kontrolden çıkmış bir yapay zeka mı? İfşa olan gizli ağların yarattığı kaos mu?
Yoksa sokağa çıkan ve diplomatik adımlar atan insanların iradesi mi? Sanırım geleceğin güç denklemini bu sorunun cevabı belirleyecek.
Haberleri bizden dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler dileriz. Yarın yine görüşelim. Biz burada sizi bekliyoruz.